La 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 la, televizyon izlemeyi çok seviyorum. Tek tek tek. Ya niye kimse kapıyı açmıyor ya? O kadar almaya geldim, oyun oynamaya geldim. Mertkaan. Tık tık tık. Ne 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 ne, dünyanın güzel. Aa, kapı çalıyor. Kapı kapı. Aa, kapı çalıyor. Oğlum kapı çalıyor. Oğlum oğlum kapı çalıyor. Kapıya bak. Na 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 na. <gasps> Sakın şu Mehmet gelmesin. Hayır, onu hiç sevmiyorum. Ha. Tık tık. Ya niye açmıyorsunuz kapıyı ya, Allah Allah. Her şeyle kıskandıracağım onu. <laughs> Neyse ben açayım kapıyı. Mertkaan. Efendim ne oldu? Ulan o kadar arkadaş olarak geldim. Senin yaptığın şey bak. Kalk lan bak, bizde PlayStation 4 var. Sizde kaç var? Bizde PlayStation yok ki. Kesin kıskandırmak için söylüyorsun. Ben bunu biliyorum. Ha ha ha. Eziyim PlayStation'ı yok. Ha ha ha. Aa! Ah. Aa. Ben sana dedim mi Mertkan'ı kimse çatışamaz diye. <gasps> Şu geçen bölümde bak bakkaldan çaldığım arabayı nerede acaba? Onu ben bir yere sıpıttım ama bilmiyorum. Ona da artık sonraki bölümde bakarız ya. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Çok uğraşıyorum. Yarın da 5. olanı gelecek. Bay bay. Bugün Mehmet'i dövdüm.